Fakat hakim görev tanımını yapmadı. Bilirkişiye raporu verdi. Delilleri toplamadan dosyayı bilirkişiye verdi. Kaza tutanağını getirtmeden bilirkişiden rapor aldı. Ne bileyim, marka belgesini getirtmedi. Markanın kullanıldığı ürün görsellerini almadı. Ya da patentin istemlerinin tercümesini yaptırmadı gibi. Eksik evrakla bilirkişiye verdi. Daha sonra o evraklar geldi veya taraflar delillerinde yeni deliller sundular. O zaman ikinci bir bilirkişiye gidecek, ha bunun parasını devlet öder. Niye? Çünkü hakim birinci bilirkişiye verirken kendinden beklenen özen ve ihtimamı göstermedi. Kanun bunu der. Uygulama ne der? Hakimle takışma. Hakim ikinci bilirkişiye gönder derse yatıralım derim. Hakimin sempatisini kazanmak adına. Fakat kanun öyle değil.
Hocam bir şey sorabilir miyim bu delillerle alakalı?
Buyurun.
Dedik ki hocam sadece vakalarda ileri sürülen konuda delil gösterebilir diye sonradan. Bu
Vakalarda neyi gösterebilir dedik?
sadece sadece o vakalardaki e, konuyla ilgili delilleri e, yani genişletmeden sunabilir dedik. Peki elindeki delil davanın seyrini değiştirecek nitelikte bir delilse?
Aha. Onu yarın deliller bölümünde tartışalım. Dava açtım, on bin liralık alacak davası devam ediyor. Davalı şiddetle karşı çıkıyor, borcum yok diyor, zart diyor, zurt diyor. Biz de diyoruz senedim var, şu var, bu var. Sonra bir bakıyoruz parayı ödemiş. Yeni bir delil. Ödeme belgesi geldi. Ne olur? Yarın konuşacağız onu. İmza konusunu da geçiştirdik. Evet, cevap dilekçesine geçmiyorum. Dava dilekçesi, dava sebebi, hukuki sebep, vakalar, vakaların genişletilmesi, delillerin bildirilmesi vesaire. Bu olgularla ilgili herhangi bir soru var mı? Yoksa başka bir konuya geçeceğiz. Arkadaşımızın bir sorusu vardı. Kimdi o boşanmayla ilgili?
Ben de hocam. Hocam, e, hocam fiilen evlilikleri yirmi iki gün sürmüş.
Efendim?
Fiilen evlilikleri yirmi iki gün sürmüş yani. yirmi iki gün birlikte yaşamışlar aynı konutta.
Hı hı.
Ve bu süre içerisinde tartışmalar falan olmuş. Kız evi terk etmiş. Daha sonra kızın ailesi eşyaları falan göndermesini istemiş erkek taraftan. Erkek de eşyaları gönderirken yatak odasında bir defter, şiir defterini görüyor. Ve şiir defterinde yani girişte e, eski sevgilisinin ismi falan var. İşte unutamadığını falan gibi, kurumuş gül yaprakları gibi şeyler var.
Tarihi eski mi?
Tarih e, evlenmeden üç dört ay önce. Buna dayanarak yani bu sadakatsizlik değil mi? Yani boşanma sebebi olabilir mi?
Bunu
Anladınız mı? Ne diyorsunuz?
Görünür sürekli başka
delil olarak kullanılabilir de.
Mikrofonu alın öyle konuşun.
Evlenme kararları.
Bence boşama sebebidir. Çünkü ya- son zamanlarda Yargıtay'ın vermiş olduğu birçok kararda e, en ufak şey bile boşama sebebi olarak görülebilir, gösterilebiliyor.
En ufak dediğin ne?
Mesela Facebook'ta ilişkisi yok yazısı boşama sebebi olarak gö- e, Facebook'taki ilişkisi yok.
Neymiş?
Adam evli olduğu halde evli değil, şey evli olduğu halde ilişkisi yok yazısı bir boşama sebebi.
Anlayamadım. Evli olduğu halde ilişkisi yok. O ne demek?
Ya Facebook kullananlar iyi biliyor da bu meseleyi siz biraz yabancı kaldınız.
Face'te öyle yazıyor.
Yani evli olduğu halde ilişkisi yok. O ne demek ya?
Yani bu bile ya şimdi Facebook'ta e, şey ilişki durumu var.
Evli, nişanlı falan yazıyor. İlişkisi
Adam evli olduğu halde oraya ilişkim yok. Yani evli falan nişanlı falan hiçbir şey değilim yazısı yazmış. Ve bu
Medeni halini belirtme, belirtmemesini.
Ha, e, medeni halini belirtmemek bence medeniyetsizlik olabilir. <laughs>
yani eğer bunu göz önüne alırsak bu bile boşama sebebidir bana göre.
Evet. Buyurun.
Hocam bence evlendiği sıradaki durumuna bakmak gerekiyor. Ha, üç dört ay öncesinden veya daha öncesinden unutmamış olabilir ama evlendikten sonra o eşine sadakatle bağlanmışsa, herhangi bir şekilde bir sorunu yoksa o bence bir şey yok.
Sorun var ama sorun oldu hocam.
Canım arkadaşınızın görüşü o. Dün geçti, siz bugüne bakın.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Bu e, delilin delil olarak sayılıp sayılamayacağını tartışmak lazım aslında. Yani bu bulduğu şiir defterinde, şimdi benim hatırladığım, hafızam yanıltmıyorsa bu delilin ele geçirilme şekli de önemlidir. Mesela karı koca arasında tesadüfen bulunan bazı yazılar, mektuplar.
Ha, çok önemli bir konu.
Eşler arasında yasak delil yok.
Doğru. Yalnız e, boşanma davalarında reysen araştırma prensibi geçerlidir. Yani az önce yazdık ya, vakaların açıklanması, vakaların genişletme yasağı vesaire vesaire. Hakim boşanma davasında iki konuya bakar. Evlilik birliği temelinden çökmüş müdür? Ve bu evlilik tarafları için çekilmez bir hal almış mıdır? Bu iki olgunun ispatı bağlamındaki davacının feragatı, davalının kabulü hakimi bağlamaz. Hakim reysen delil de arar diyebilir. O bakımdan delilin ele geçirilmiş olması ve ele geçirilmiş biçimi hakimin reysen araştırma ilkesiyle bağlı olduğu bu durumda biraz dar yorumlanmalı diye düşünüyorum. Mesela ona bakarsanız karısının sadakatsizliğini veya erkeğin zamparalığını ondan habersiz bir, bir şey almak, kameraya almak tamamen kanunsuz bir delil toplamaktır.
Ama delildir.
Binaenaleyh hatta o kameraya alan koca gider bir de manevi tazminat davası açarsa onu da kazanır.
Peki böyle bir koca zamparalık yapıp arkasından ya bunu benim haberim olmadan çekti, ne şerefsizce bir hareket, bu delil kullanılamaz derse boşanma davasını red mi edersiniz? Adam zampara ya. Çok hukuki düşünürseniz gayet tabii ki reddedersiniz. Bu delil yasal elde edilmemiştir. Yasal elde edilmeyen delile ben delil demem. Dahası bu kamerayı çeken adam da manevi tazminat ödemiştir deyip bunu diyebilirsiniz. Fakat verdiğiniz bu karar, hakim vicdanına göre karar verir diye bir madde var ya, T M K madde bir, ona pek uymuyor gibi. Boşanma davaları biraz karışık.
Hocam bu Yargıtay kararlarında da sanırsam eşler arasında ses kaydı, gizli, gizli bantlar falan e, hukuka aykırı delil olarak e, sayılmıyor.
Delidir bence. Neyse, konuyu fazla dağıtmayalım. Arkadaşımızın şeyine gelelim, konusuna gelelim. İsterseniz toparlayayım çünkü direkt bizim anlatımımıza da doğrudan pek şey değil. Evlilik birliğinde eğer kadın evlenmeden önce veya evlilik görüşmeleri sırasında geçmişte bir erkek arkadaşının olduğunu, onunla bir takım gönül ilişkisi içerisine girdiğini, cinsel ya da duygusal anlamda yakınlaştığını söyleyip bu kocanın malumuysa, o defterin bulunması bence bir boşanma nedeni değildir. Fakat evlilik öncesi görüşmelerde kendisini çok farklı tanıtıp böyle bir arkadaşının olmadığını veya bir erkek arkadaşının kesinlikle olmayacağı konusunda eşini inandırmış ise, böyle bir erkek arkadaşı olgusunu evlenmeden sonra öğrenen eşin bunu bir boşanma nedeni yapması, erkek arkadaşı olması nedeniyle değil, sadakatsizlik, doğruluk ve güven kurallarını ihlal etmesi nedeniyle bir boşanma nedeni olabilir.
Onun ispatı.
Mesela bazı kişiler için bakirelik önemli değildir. Bakire olmasa da ben seninle evlenirim der. Fakat kız kendisinin bakire olduğunu inandırıp bakire çıkmazsa bu bir boşanma nedenidir. Fakat bakire olmadığını bilen biriyle evlenip arkadan evlendikten sonra bu kız kız değilmiş, bakire değilmiştir, boşanma davası açıyorum derse ona da haydi oradan denir. Senin olayda da evlilik önceki durumda bu iş biliniyor mu? Koca ne şekilde inandırıldı? Ona bakmak lazım. Kuşkusuz öbür türlü dürüst davranmadığından dolayı bir boşanma sebebi olabilir. Yalnız orada kadın da haklı ve haksız. Niye evi terk ediyor?
Annesi eee, şöyle yirmi iki gün kalmışlar. Annesi sürekli karıştığı için işte ben kızımdan ayrı yaşayamam. Yanıma gelsin. Zaten yirmi iki günün on beş günü annesinde kalmış kız. <laughs> Öyle bir durum.
Yani orada iki tarafta kusurlu gibi gözüküyor. Olabilir. Dediğim koşullar olursa tartışılabilir. Arkadaşlar biraz vaktimiz var. yirmi dakika kadar. Bu süre içerisinde şeyi anlatmayı düşünüyorum.
Üç buçuğa kadar değil mi?
Aslında üç hocam. Üçe, üçe kadardı normalde.
Efendim?
Serdar Bey, e, şey, şimdi ıslah az bir vakit alacaksa anlatalım. Ben bir parça, gruplar birleşecek çünkü. Yok, vakit alacaksa yarına bırakalım.
Islahı biraz yani yirmi yirmi beş dakikada bitiririm.
Detaylı yirmi yirmi beş dakika, yani üç buçuğa kadar bunu oyalayabiliriz.
Hı hı.
O da yirmi yirmi beş dakika etmiyor size.
on beş dakika.
İsterseniz şuradaki hani ıslah da önemli bir konu, bölünmeme. Bir beş on dakika soruları varsa bugünkülerle ilgili onu alalım. Burayı netleştirmiş oluruz.
Bir, bugünkülerle ilgili, bir de genel olarak herhangi hukuk usulün herhangi bir bölümüyle, şart değil çünkü dava, dava dilekçesi kısmı, bakmayın uzattık, işin en kebap bölümüdür.
Islahı da yarın.
Hocam e, değerle ilgili bir açıklama yapacaktınız. Dava dilekçesinde.
Ha, değer. Davanın değeri. Davanın değeri önemli arkadaşlar. Davanın değeri bildirilmemişse hakim o işi... Selçuk bir sorun var herhalde. Davaları ikiye ayırmak lazım. Bazı davalar maktu harca tabidir ve niteliği gereği de hangi mahkemede görülmesi lazım olduğunu yasa açıkça belirtmiştir. Mesela boşanma davaları asliye hukuk mahkemelerinde görülür. İş davaları iş mahkemesinde görülür. Fakat bazı davaların e, görevli mahkemesini tayin etmek için de davanın değeri önem taşır. Özellikle taşınır ve alacak davalarında parayla ölçülebilen, değeri parayla ölçülebilen davalarda bir sınır var. Sulh mahkemesi mi, asliye mahkemesi mi diye. Bu konuda dava dilekçesinde belirtilen değer hakimi bağlayan bir değer değildir. Sadece ilk davanın açıldığı tarihte bir alacak davası açıyorsanız veznedeki adam davanın değerini bildirin der. Çünkü ben o değer üzerinden peşin harç alacağım der. Biliyorsunuz bir dava açıldığı zaman önce bir başvuru harcanır. Arkasından da değerinin binde elli dokuz nokta altısının dörtte biri peşin harç olarak alınır. Bu nedenle davanın değerinin dilekçede belirtilmesi o anlamda zorunludur. Fakat hakimi bağlayıcı değildir. Şimdi örnek bir dava dilekçesimiz var. O dava dilekçesinde ben değeri iki yüz seksen iki bin lira falan gösterdim. Fakat yerin değeri bir buçuk trilyon olduğu söyleniyor. Ne zaman anlaşılacak bu? Keşfe gittiğimizde, keşifte bunun değer belirlendiğinde hakim noksan harcı tamamla diyecek.
Tamam. Başka soru var mı arkadaşlar?
Yani sonuç olarak zorunludur.
Efendim?
Sonuç olarak zorunludur belirtmek.
Nispi harca tabi davalarda sorumludur. Mesela bir boşanma davasında davanın değeri gösterilmez. Marka hükümsüzlüğü davasında davanın değeri gösterilmez. Vesayetin davalarında dava değeri gösterilmez çünkü yoktur. Arkadaşlar şurada bir dilekçe örneği vardı ya. Nereye koydum bulamadım. Aynen. Hı? Bu bir dava dilekçesi örneği. Nöbetçi Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi ihtiyati haciz ve veya ihtiyati tedbir istemlidir. Onu mutlaka yazın. Çünkü ihtiyati tedbir veya haciz isteminizi en başa yazmazsanız, ki bu idari yargıda yürütmeyi durdurma istemi olarak geçer. Hakim fark etmeyebilir. O zaman gidip hakime veya mahkemeye bizim e, tedbir istemimiz vardı, onu bir inceleyin demek zorunda kalırsınız. Davacı, vekili, davalı, davanın değeri, cevap süresi yazmışız. Dediğim gibi zorunlu değil. Arkasına talep konusu bu şekilde bir talep yazmışız. Bu talep konusu aynı zamanda neticeyi talebinde, yani son e, isteminde aşağı yukarı kopyasıdır. Fakat e, harcı alacak veznedar veya dosyayı ilk etapta okuyacak hakim daha bir kolay anlasın diye böyle bir özet yapıyoruz. Arkasında müvekkili kısaca tanıtmışız ve vakalar diye başlamışız. Vakaları burada ben kısa kestim. Normalde bu iki üç sayfalık bir uzunlukta. Vakaları anlattıktan sonra hukuki sebebi koymuşuz. İşte demişiz sekiz yüz on sekiz sayılı B K'nın falancasında bu denir, filancasında bu denir, temsil yetkisi şöyledir vesairedir deyip vakalarla ilgili hukuki düzenlemenin nasıl olduğunu ve yasal olarak nasıl bir sonuç çıkarıldığını hukuki sebep bölümünde belirtmişiz. Daha sonra demişiz ki tapu iptali ve tescili istemimiz talebi şeyimiz yönünden.
Birinci talebimiz tapu iptal ve tescil istemi. Vakalar, hukuki sebep ve istemimizi anlatmışız. Arkasından niye tapunun iptal edilmesi gerektiğini yazmışız. Onun arkasından da eğer bu iptalimiz kabul edilmezse dava konusu taşınmazın bedelinin istemi, bedelinin tahsili talebimiz vardır demişiz. Onu açıklamışız. Arkasından ihtiyati haciz ve ihtiyati tedbir taleplerimizi fezleke etmişiz. Hukuki sebep olarak da tembel avukat taktiği uygulamışız. İşte Borçlar Kanunu, H U M U K, M K ve ilgili mevzuat demişiz. Sübut delilleri, protokol, vekaletname, akit tablosu, tanık anlatımları, boşanma, keşif bilirkişi, yemin vesaire her türlü delil. Bunları ayrıca delil listemizde somutlaştıracağız. Tanıkların isimlerini yazacağız vesaire. Sonuç ve istemde arkadaşlar burası önemli. Teker teker istemişiz. Birinci istem ihtiyati tedbir ve ihtiyati haciz, bunu mutlaka verin. Dava konusu taşınmaz üzerinde bulunan nolu bağımsız bölümün davalı adına kayıtlı bulunan tapu kaydının iptaliyle müvekkil adına tesciline demiş. Üç, çekişmeli bağımsız bölümle ilgili tapu iptali ve tescili istemimiz kabul edilmez ise bu defa taraflar arasındaki vekalet ilişkisine dayalı olarak dava konusu bağımsız bölümün dava tarihi itibariyle kaim değerine mahsuben fazla ilişkin haklarımız saklı kalmak kaydıyla şimdilik T L'nin tahsiline demişiz. Bu dava dilekçesi terditli bir dava dilekçesidir. Asıl amacımız bir tapu iptali tescili kararını istihsal etmektir. Eğer o olmazsa bedelini istiyoruz. İhtiyati tedbir talebimiz kabul edildi. Teminat alınmadı. Tapu kaydı üzerine de tedbir konuldu. Bu davanın bitmesine kadar taşınmazın bir üçüncü kişiye devri engellendi. İhtiyati tedbir deyince arkadaşlar, Zeynep Hanım biliyorum vakit dar ama bu çok önemli. Çünkü Yargıtay radikal bir karar değişikliği yaptı. Eskiden ihtiyati tedbir ayrı, ihtiyati haciz ayrı güç değerde. İhtiyati tedbirde netice itibariyle bir tedbir. Tapunun üzerine bir şerh koyuyorsunuz. Bunu üçüncü kişiye satmayın. Bu tedbirin manası dava konusu taşınmazın rızai devrinin engellenmesidir. Fakat kayıt malikinin borcundan dolayı ben alacaklı, alacağımı tahsil etmek istediğimde kayıt maliki ile üçüncü kişi arasındaki yıllarca sürecek tapu iptal davasını beklemek zorunda mıyım? Değil. Bu nedenle ben de takibimi yapıyordum. Kayıt maliki aleyhine takibi kesinleştiriyordum. Gidiyordum taşınmazı haczediyordum ve benim haczim tedbirin önüne geçiyordu.
Taşınmaz satılıyordu. Ben paramı alıyordum. Geriye bir şey kalırsa da tedbir sahibi ileride davayı kazanırsa kendi alacağını alıyordu. Dolayısıyla eski Yargıtay kararları ve Hukuk Genel Kurulu kararlarına göre ihtiyati haciz sonraki tarihli olsa bile kesin haciz kuşkusuz mutlaka ihtiyati tedbirin önüne geçebiliyordu. Uygulamada ne oldu? Uygulamada ihtiyati tedbir konulduktan sonra mesela bu olayı örnek verirsek benim davalım gitti yakın birine bir senet imzalattı. Senet icraya kondu. Daire satıldı. İcradan alacaklığı yeri satın aldı. Ben davayı kazansam bile hiçbir şey alamadım. Bu nedenle Yargıtay görüş değişikliği yaptı. Tedbir tedbirdir. Adı ister ihtiyati haciz olsun, ister ihtiyati tedbir olsun. Hangisi önce konmuşsa ona itibar edelim dedi. Ve bizim olayımızda İstanbul Mahkemesi'nde bir tapu iptal davasında taşınmazın üzerine tedbir koydurmuştuk. Arkasından haciz gelmişti. Dedi ki karşı taraf Yargıtay'ın emsal kararları var. Haciz tedbirin önüne geçer. Biz de dedik ki ya yapmayın, bu haksızlıktır, şudur budur. Fakat davayı kaybedeceğiz diye bekliyoruz. Sürpriz bir şekilde on dördüncü Hukuk Dairesi tedbir önceki tarihli olduğu için yerel mahkeme kararını bizim lehimize bozdu. Bozma tarihi iki bin on'dur. Çok yeni bir karar. Aklınızda olsun. Tedbir tedbirdir. Adının ihtiyati haciz veya ihtiyati tedbir olmasının farkı yoktur. Önceki olan uygulanır. Dava dilekçesiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Islahı yarın konuşacağız. Eğer sorunuz yoksa hepinize teşekkür ediyorum.
Sorularınız varsa düşünün akşama iyice, yarına ya da.
Ee, konumuz tabii ki cevap, delil vesaire ama hiç ona takılmayın. Hukuk usulle ilgili ne aklınıza geliyorsa onu ayrıca tartışırız.